Bu çok kötü bir şey. Benim sesim kısık çünkü eve gelip cevap anahtarına baktıktan sonra o kadar çok ağladım ki şu an sesim kısık. I'm savage. Allah! Çok heyecanlıyım. Lanet olsun. Evet, başlıktan ve delice davranışlarımdan anladığınız üzere bu bir L G S vlogu. Evet. Bu girişi yapmak için çok düşünmedim, anlayacağınız gibi zaten. Yüzümde maske var. Çünkü sınav olurken bakımlı olmak istedim. Burası çok karanlık dostum. Ve çok heyecanlıyım. Bugün bugün on dokuz Haziran Cuma günü, yarın Cumartesi ve yarın ben L G S sınavına gireceğim. Neyse, burada ışığım da var. Bu arada iki tane led ışık aldım şöyle. Hatta bir tanesi kalpli. Ecrin farkı işte. Ah. Evet, L G S için L G S'ye gireceğim için çok heyecanlıyım. Defne bir ama shut up yani, şurada hayatımda bir kere gireceğim bir sınav. O kadar çalışmadım ama yine de çok heyecanlıyım. Oh! <laughs> Hüseyin öğretiyor. Biliyordum ben zaten. Saçlarımı e, bugün yaptıklarımı anlatayım. Duş aldım, duş aldım. Ve artık L G S'ye hazırım. Ay, çok korkuyorum arkadaşlar. Yarın L G S'ye gireceğim. Saat dokuz buçuk, şu anda uyumuş olmam lazımdı ama nasıl uyuyabilirim? Yarın L G S'ye gireceğim. L G S yani L G S. Babam diyor ki sen spor olarak girip çıkarsın diyor. Cidden çok korkuyorum yani. Yarın uyanışımdan tut, kahvaltımdan tut, sınavdan sonrasına kadar her şeyi detaylı bir şekilde çekeceğim. Ama akşamdan başlangıç yapmak istedim çünkü ne kadar heyecanlı olduğumu siz de görün istedim. Beni okusana. Saat şu an yedi otuz altı. Kendiliğimden uyandım. Heyecandan tüm gece boyunca neredeyse sürekli kalktım ve uyuyamadım. O yüzden biraz uykusuzum. Şimdi anneannem kahvaltı olarak. Anneanne, yumurta bir de labneli ekmek yapılır mı? Tamam. Yumurta bir de labneli ekmek yapacak bana. Şimdi giyinmem lazım. Bir de dün anneannemle buraları hep topladık. Daha çok anneannem <laughs> topladı ama. Şimdi düzgün bir şeyler giymem lazım.
Evet. Böyle küçük bir hazırlık yaptım. Aşağı inince saçlarımı da tarayacağım. O zaman ben artık aşağı ineyim. Zaten tipime bak. Tövbe estağfurullah. Size bir şey anlatacağım. <laughs> Anneannem beni hep güldürüyor. Babam bu e, L G S'de baş yönetmen. E, işte soruları falan hazırlayacağı için okula erken gitmesi gerekiyor. Ve görevli aynı zamanda dediğim gibi kendi okulunda ve baş öğretmen, yani çok önemli onun okula erken gitmesi. Çünkü soruları, kitapçıklar onlara erken gidiyormuş vesaire vesaire. Şimdi babamın normalde sabah beş buçukta kalkmış olması gerekiyordu. Anneannem uyanmış, bir bakmış saate altı buçuk. Gitmiş babamın yanına gitmiş. Taner saat altı buçuk demiş. Sonra babam kalkmış ne demiş. Sonra apar topar hazırlanmış, bir bakmışlar saat sabah daha beş buçuk. <laughs> Ve babam bir saat erken hazırlanmış olmuş. Yok, tam saatinde mi hazırlanmış olmuş? Öyle bir şey. <laughs> Geç kaldı zannetti bir saat. Ama aslında normal saatmiş yani. Şimdi kapasitemin üç katı kadar yemek yedim ve midem çok kötü oldu. Keşke biraz daha az yeseydim. Bir tane yumurta, biraz kek, labneli ekmek, Nesquik'li süt, bir de su içtim. Öleceğim şimdi, kusmak üzereyim. Çok yemek yedim. Keşke daha az yeseydim. Ama üç buçuk saat boyunca arada yemek yiyemiyorsun ve üç buçuk saat boyunca yapabileceğim hiçbir şey yok yemek olarak. Şimdi annemi uyandıracağım, götürsün beni. Saat sekiz on beş falan şimdi çıkacağız. dokuzda sınavdan biz buçukta orada olacağız. Çorap giyip saçımı toplayacağım. Sonra da artık çıkacağız. on dokuz geçiyor. Hemen çıkmamız lazım. Evet. Saçımı da topladım. Aşağı inip çorap giyeceğim. Çorap giyeceğim. Gidiyoruz ama kimliğim babamda kalmış. Ya böyle bir şey görmedim hayatımda. İnşallah kimliksiz de alıyorlardır. Yoksa olacaklar biliyorsunuz. Almayacaklar işte. İlk hafta kesin iki boşum var, bir tane de yanlışım ya da iki tane yanlışım var.
Evet, işte L G S'den çıktığımda annemi gördüğüm ilk o an, yani gözlerimden bence çok şey anlaşılıyor. Arkadaşlar L G S'den çıktık. Ee, sınavımın nasıl geçtiğini falan çok soruyorsunuz. Sınavım gayet iyi geçti ve çok şaşkınım. Yani beklediğimden biraz daha kolaydı sınav. Ama tabii ki zor yerleri de vardı, <laughs> mesela matematik. Ee, ama şunu gördüm, benim özellikle sınava katıldığım okulda çok kişi ağlayarak çıktı sınavdan. Yani şok oldum. Yani benim sınavım iyi geçti, niye diğerlerinin kötü geçti diye düşündüm. Hatta bir yıldır, iki yıldır bu sınava çalışan arkadaşlarım ağladı ve ben gülerek çıktım. Halbuki ben iki aydır bu sınava çalışıyorum. Yani çok şaşkın duygular içerisindeyim. Tabii ki konuşmak için erken ama şimdilik güzel geçti. Vlogu da yakında yüklerim. Kimliğim babamda kalmış. Yemin ediyorum son beş dakika girdim sınava. Ve çok korktum. Yani çok çok korktum. Çok stres yaptım. Baba sen hele bir eve gel.
Ben yoruldum hayat.
Gecenin on ikisi ve ben valiz için kombin hazırlıyorum. sekiz gün sonra Göcek'e gideceğim. Ve daha şimdiden <laughs> valiz hazırlamaya başladım. Ama o kadar heyecanlıyım ki yani kaç aydır eve tıkılıyım. Gidip yüzüp eğleneceğim için çok mutluyum. Size de zaten yani ayrıntılarını paylaşırım. Yani şu an styling yapıyor oraya. Mesela bunları bugün aldım. Bu hırkayı, bu gözlüğü, şapkayı, çantayı. Valiz hazırlama ve alışveriş videoları da bu hafta içerisinde gelir. Artık hani yüzde yüz aktif olacağım çünkü hani L G S de bitti ve önümüzde uzun bir yaz tatili var. Online eğitimler de bitti. Üstümdeki bu tişört kuzenimin ve çok güzel değil mi? Türkiye'de unutmuş. Evet, L G S'nin üzerinden sadece birkaç saat geçti ve ben eve geldim ve sizinle birlikte L G S ile ilgili bir konuşma yapmak istedim. Telefonumu da ayarlayayım. Öncelik küçük bir sınav değerlendirmesi yapayım. Benim beklediğimden daha kolaydı. Yani şöyle kolaydı. Ben daha kapsamlı, daha uzun değil ama daha hani böyle işlem fazlalığı olan ya da hani soruyu okuduğunuzda anlayamayacağınız sorular bekliyordum. Aslında yine okuduğumuzda anlayamayacağımız <laughs> sorular geldi de. E, genel olarak baktığımızda bizim testlerde çözdüğümüz sorulardan çok farklıydı. Milli Eğitim'in yayınladığı sorulara biraz daha benziyordu ama onlardan da farklıydı. Tamam, bir benzerlik vardı ama kesinlikle aynı tür değildi yani. Ve sınavlar çok çelişkiliydi. Sürekli iki şık arasında kalıyorduk. Sürekli bir şık bizi yanıltıyordu vesaire.
Hani bu inkar edilemez bir gerçek ve sınava giren çoğu kişi soruların çok saçma olduğunu söylüyor zaten. Hani tüm sekizinci sınıflar neredeyse, yani çoğu sekizinci sınıf sınavı iyi geçen de kötü geçen de sınavda saçma soruların olduğunu, saçma soruların çok sıkıcı olduğunu ve hani saçma sorular olduğunu kabul ediyor yani. Aslında kolay değildi ama daha böyle kısa ve tuhaf sorular vardı. Yani anlatmak gerçekten çok zor. Aynı zamanda hani sorular herkesin beklediğinden dediğim gibi çok daha farklı geldi. Hani ve şunu da gözlemledim. Benim sınavım beklediğimden biraz daha iyi geçti. Çünkü ben sadece bir ay çalıştım. Onun dışında dershaneye de gitmedim. Sadece okula gittim, geldim. Evde ödevlerimi yaptım ve son bir ay kala test çözdüm. Benim çalışma rutinim bu şekildeydi. Hani puanımı vermek istemiyorum çünkü tam olarak kesin değil. Ama kesinleşince belki bununla ilgili ayrı bir video çekerim. O zaman puanımı da açıklarım, daha ayrıntılı bir video. Onun dışında Sude en iyi arkadaşım, sınıf arkadaşım ve en yakın arkadaşlarımdan biri. Gece gündüz çalışıyor. Ee, okula gidiyor, okuldan sonra dershaneye gidiyor, dershaneden sonra eve geliyor, evde test çözüyor. Hafta sonları bir daha etüte gidiyor vesaire. Ve sınavdan ağlayarak çıktı. Şok oldum. Ben sınavın onun iyi geçeceğini düşündüm. Özellikle sınava daha çok çalışanlar daha çok zorlandı. Çünkü alıştıkları soru tipinden çok daha farklı sorular vardı. Hani ben o farklı soru tiplerine alışmamıştım. Ben sadece konu tekrarı yaptığım için ve deneme, devletin yayınladığı denemelere çözdüm sadece neredeyse. O yüzden bana sorular daha biraz daha kolay geldi. Onun dışında verebileceğim trilyon tane örnek var. En yakın arkadaşımdan örnek vereyim dedim. Bir de aile dostumuzun çocuğu var. Ee, o da bu sınava çok çok çalıştı. Sude'den daha fazla çalıştı ve matematikte yedi yanlış yaptı. Normalde matematikte neredeyse full çekiyordu. E, çocuk ha diye kaldı yani. E, sorular beklentimizin çok daha farklısı, fark, yani farklıydı. Be- beklentimizden çok daha farklıydı. Aslında sınava giren çoğu öğrencinin kapasitesi sınavda çıkan soruları yapabilecek kapasitedeydi. Ama biz o soru tiplerine alışkın olmadığımız için yapamadık. Onun dışında sınav çıkışında ben de röportaj yapanlar oldu televizyon kanalları. Bilmiyorum artık, yani denk gelirse size görürseniz şaşırmayın diye söylüyorum. Ee, ve sınav günü yaşadığım çok çok trajedik bir olayı anlatayım. Sınav günü e, yani bugün sabah kalktım, saat yedi buçuktu. yedi buçuğa geliyordu ve kendiliğimden kalktım. Gittim yüzümü yıkadım, kıyafetlerimi değiştirdim, aşağı indim, kahvaltıma gittim. Bir yumurta, bir labneli ekmek, kek ve Nesquik'li süt içtim. Kahvaltı çok önemli bu arada. Üstüne bir de su içtim. Sonra sınava gideceğim. Anneme diyorum ki anne sekiz buçukta sınavın orada olalım. Yani okulun orada olalım. Sınava gireceğim okulun orada. Annem de diyor ki kızım sınava zaten dokuz buçukta gireceksin. Hani Niye bir saat erken gidiyorsun ya da kırk dakika otuz dakika erken gidiyorsun? Ben dedim ki anne gidelim. Gidelim yani. Annemi zorla otuz dakika erken okul yerine doğru götürürken birden kimliğimin annemde olmadığını fark ettik. Kimlik en önemli şey. Kimliksiz almıyorlar. Babamı arıyoruz. Açtı. Baba dedim kimliğim yok dedim işte annem dedi daha doğrusu. Taner dedi Ecrin'in kimliği yok dedi. Ha evet bende kalmış dedi. Şok. Babamın okuluna apar topar gidiyoruz. Tabii önce benim kendi okuluma gittik. Orada soruyorum işte kimliksiz alıyorlar mı filan. Yok dediler, almıyorlar yani kimliksiz. Sonra gittik babamın okuluna. Ucu ucuna yetiştim arkadaşlar. dokuzu on geçe sınav, sınava gittim. Okula gittim. on beş geçeden sonra almıyorlardı sınava ve babama çok kızdım gerçekten. Ki babam öğretmen bir de baş görevli okulda. Ha, ne diyeyim. Ve okul salon numarama falan da hep kendim baktım. Yani babam falan bakmadı. Kendim girdim ve okula baktım. Genel olarak sınav beklediğimden farklıydı. Aslında beklediğimden daha kolay değildi. Beklediğimden biraz daha farklıydı. Aslında zordu. <laughs> Bilmiyorum. Gerçekten çok karışık duygular içerisindeyim. Ama daha iyisini yapabileceğimi düşünüyorum ve ben bunu hak etmedim. Kimse bunu hak etmedi. Bir sürü kişi şu an ağlıyor. Kriz geçiriyor. Depresyona girenler var. Çok kişi emeğinin karşılığını alamayacak. Ve bu çok kötü bir şey. Benim sesim kısık çünkü eve gelip cevap anahtarına baktıktan sonra o kadar çok ağladım ki şu an sesim kısık. Ben bile ağladım. Çünkü alacağım puanın kat ve katını da hak ediyordum. Hani ben bile bir ay çalışmama rağmen denemelerde dört yüz kırk yapan bir kızdım. dört yüz elli yapan bir kızdım. Ee, bu yüzden çok üzüldüm. Sınava genel olarak baktığımızda bu arada İngilizcem full, dilimde bir boşluğum var. Onun dışında dokuz net on soruda. Türkçem kötü, fenim ve matematiğim kötü. İnkılabım da fena değil. Aslında fenim de hadi iyi, Türkçe de idare eder ama matematiğim çok kötü olduğu için, matematikte yanlış sayım altı olduğu için doğrularım gitti. Bir iki üç doğrum gitti herhalde. O bayağı bir kötü oldu. Onun dışında sınav bilmiyorum, İngilizce ve din çok kolaydı ama aynı zamanda matematik çok zordu yani, gerçekten kabul edilebilir bir şey. Ee, umarım herkes karşılığını alır diyorum ama muhtemelen kimse karşılığını alamayacak. Bu yüzden çok üzgünüm. Şu an en yakın arkadaşlarım ağlıyor muhtemelen yani. O yüzden ama yine de hepinize başarılar. Umarım istediğiniz okula gidersiniz. Böyle bir video çekmek istedim. Bayağı bir ayrıntılı konuştum. O yüzden mutluyum. Videoya like atmayı unutmayın. En azından bana da bir moral olur ve kanalıma abone olabilirsiniz. Açıklama kısmında Instagram hesaplarım ve kendi markam var. Bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Geçmiş olsun. Bay bay.